Herkese selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi altı, ons altın dolar paritesine bakıyoruz. Dün F E D yirmi beş baz puan indirim yaptıktan sonra e, ons altında bir düzeltme hareketi başladı. Şu an düzeltmeyi zaten e, sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci sayısı üç bin dört yüz elli iki dolara kadar bir düzeltme yapmasını bekliyorum ons altının. Çünkü burada bir gap boşluğu mevcuttu. Bu boşluğun kapanmasını bekliyorum ki e, şu anki gidişatta zaten onu gösteriyor. Şu an için en temelde birinci beklediğim e, seviye üç bin altı yüz yirmi altı doları kırması, ayrı artı olarak üç bin altı yüz on üç doları da aşağı yönlü kırarsa artık dolar şey ons altın tamamen bir düzeltme arifesine girdi diyebiliriz dostlar. E, ons altında dönüş tarihleri olarak üç Ekim ile sekiz Ekim arasında bir e, bu yapmış olduğu düzeltmenin artık bittiğini, tekrar yeniden yükselişe geçeceğini bekliyorum. E, olacak diye de tahmin ediyorum. Diyeceklerim bu kadar. Yani şu an için görmüş olduğunuz gibi bu kanaldan dönmek üzere. Hatta şöyle saatlikte göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burası bir direnç seviyesi olarak çalışıyor. Bir sonraki destek noktasında üç bin altı yüz yirmi dört dolar olarak bekliyorum. O da zaten biraz önceki söylemiş olduğum şu seviyeye denk geliyor. Yani şöylece olacak. Burayı kıracak. Ayrıyetten şu seviyeye kırdığı an ons altın düzeltme yaparak sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci sayısına kadar, yani üç bin dört yüz elli iki dolara kadar bir düzeltme yapmasını bekliyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.